Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta bir gündem videosu yayınlamamıştım çünkü gerçekten bahsetmeye değer hiçbir haber yoktu. Ama geçtiğimiz hafta demişken şunu da anmadan geçmek istemiyorum. Fotoğrafçı, DJ, televizyon yapımcısı Alper Fidaner'i geçen hafta kaybettik. Yıllar önce, yaklaşık 9 yıl önce ben de kendisiyle bir röportaj yapmıştım. YouTube kanalında videosu var. Eğer merak ediyorsanız ona bakabilirsiniz. Gerçekten Ankara'da yaşayan çok özgün insanlardan biriydi. Huzur içinde yatsın diyerek haberlerimize geçelim. Tabii ki devam etmeden önce gelmişken videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek, bu tarz içeriklere katkıda bulunmak isterseniz de kanalın katıl özelliğini kullanarak bana destek olmayı lütfen düşünün. Şimdi ilk haberimiz Sigma'dan geliyor. Sigma 9 Ağustos tarihinde 3 yeni lens duyuracak. Bir tanesi APS-C makinelere özel olan 12 mm f1.4, diğer ikisi full frame makinelerle uyumlu 35 mm f1.2 ve 200 mm f2 prime lensler. Bence hepsi bu temel yapıları itibariyle ilgi çekici lensler olarak duruyor. Özellikle APS-C makineler için 12-1.4 astrofotoğrafçıların çok ilgisini çekebilir APS-C makine kullananlar açısından. Yine 200 mm f2 full frame portre lensi olarak çok güzel olabilir. Hatta spor çekimlerinde kullanılabilir. 35 1.2 biraz ekstrem bir şey ama yine de böyle bir şey sunmaları da güzel olacak. 9 Ağustos'ta duyuruları gerçekleşecek. Üzerlerine çıktıkları zaman daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Onun dışında Canon'dan yeni bir söylenti haberi var. Bildiğiniz gibi bu sene sonuna doğru R6 Mark III ve R7 Mark II'nin güncellenmesi bekleniyor. Bu sefer R7 Mark II ile ilgili bir söylenti var. Bu söylentiye göre 33 megapiksellik stack bir sensöre sahip olacağı söylenmiş. Dikkat çekici özellikleri arasında 40 FPS seri çekimden bahsediliyor ve bu makinede muhtemelen Canon ilk defa tamamen perde sistemi olmayan, sadece elektronik perdeyle çalışan bir makine olacak gibi gözüküyor söylentilere göre. İşte 4K 120 FPS video olacağından bahsedilmiş. R7'den daha büyük olacağından bahsedilmiş. Bence ergonomik olarak yapabilecekleri en güzel geliştirme, R7'nin joystick'i çok tuhaf bir yerde. Açıkçası kendim uzun uzadıya kullanmadım. Bir kere elime alma şansım olmuştu ama onu yine daha klasik bir yere konumlandırmak bence daha makul olabilir. Bakalım. Dediğim gibi bunlar söylenti, muhtemelen makine çıkana kadar bunlar defalarca değişecektir. Onun dışında tatsız bir haberle devam edelim. Bu Trump'ın tarifeleri sonucunda birçok marka Amerikan fiyatlarına güncelleme yapmıştı. Fujifilm de bunda ilgili ufak bir güncelleme yapmıştı ama şimdi bir tane daha yaptılar. Ve yeni fiyatlar bayağı artmış durumda. Bir karşılaştırma için bir bakınayım dedim. Benim kullandığım XS20'nin 16-50 kit lensi versiyonu, bendeki bunun daha eski versiyonu ama şu an güncel olarak satılan versiyonu 1900 dolar olmuş. Türkiye fiyatına bakayım dedim. Aynı XS20 ve 16-50 kit lens 65.000 lira. Sonra dedim ki Amerika fiyatını bir birebir dolara çevirdiğim, yani 1900 doların Türk lirası karşılığı 77 bin lira ediyor. Yani şu anda Türkiye'de Fujifilm ürünleri Amerika'dan daha ucuz durumda. Ama bu böyle devam eder mi? Yoksa Türkiye tarafında da bir artış olur mu bilemiyorum. Ona bir şey söylemek zor. Çünkü yanlışsam düzeltin ama Fujifilm bildiğim kadarıyla zaten Japonya ile iletişimini kuruyor. Ürünleri oradan alıyor, fiyatlarını oradan alıyor. Ama Türkiye'de garanti ettikleri şey Amerika fiyatlarıyla birebir olmasıydı. Şu anda Amerika'daki artışla birlikte Türkiye fiyatları düşük kaldı ama Bu aslında onları etkilememesi lazım. Sonuçta ürünleri onlar Amerika'dan almıyorlar. Ama garanti ettikleri şey Amerika olduğu için belki de kendi karlarını arttırmak için burada da bir fiyat güncellemesine tekrardan gidebilirler. Veya Amerika'nın altında kalarak aslında bayağı da etkileyici bir şey yapabilirler. Bakalım ilerleyen zamanlarda bu nasıl şekillenecek göreceğiz. Umarım tekrar bir güncelleme yapmadan Amerika fiyatının bile altına satmaya devam edebilirler. Gerçekten güzel olabilir kullanıcılar açısından. Onun dışında bir diğer haberimiz Insta 360 firması, normalde 360 derece kameralarıyla meşhur olan firma ilk kez bir drone üretti. Adı da inanılmaz havalı. Anti-Gravity. Yer çekimine meydan okuyan şey. Yani aslında her drone'un yaptığı şey. Onun dışında bir drone söylentisi de DJI'den geldi. DJI Mini 5 Pro'nun özelliklerinin sızdırıldığından bahsedilmiş. Burada da dikkat çekici şeyler yine 1 inç tipte bir sensörü var. LiDAR sensörlerine sahip ek olarak. Söylentiye göre çıkış fiyatı baz haliyle böyle bir kit olmadan 900 dolarla 1000 dolar arasında olacakmış gibi gözüküyor. Tabii ki ne zaman çıkar, Türkiye'ye ne zaman gelir, fiyatı ne olur bir şey söylemek zor. Onun dışında son olarak bir Fuji'den de haberimiz var. GFX Eterna'nın, yani orta format sensörlü sinema kamerasının muhtemelen Eylül ayının 11'inde çıkacağına dair bir söylenti var. Zaten Fujifilm duyurusunu geçen sene yapmıştı. Bu sene içerisinde tekrardan birkaç özelliğini vurgulamışlardı. Artık hani gelmesi kapıda denebilir. Muhtemelen de Eylül ayında bunu resmi olarak çıkışı gerçekleşecek. Haberler bunlar da şimdi sizlerden gelen sorulara cevap vermek istiyorum. İlk sorumuz. Mark 3 yoldayken R6 Mark II alınır mı? Bu enteresan bir soru. Çünkü R6 Mark II'yi daha geçen hafta değil ondan önceki hafta benim kız arkadaşım aldı kendisine. Ama bu soruya cevabım geçen hafta alınırdı, bu hafta alınmaz. Neden derseniz Temmuz ayı süresince Canon'un Türkiye'de bir fiyat kampanyası vardı ve çoğu makinenin fiyatı oldukça inmişti. Şu an R6 Mark II 100 bin liraya yakın. Geçen hafta 80 bin liraya, 80 küsurlardaydı. Mesela R5 Mark II 145 bin liraydı. Şu an 220 bin liraya geri çıkmış durumda. Yani bunu bu kadar ucuza satabiliyorsanız kampanya dahilinde, kampanya dışında ne biçim kar ediyorsunuz Canon Türkiye diye sorasım geldi gerçekten. Yani bu fiyatlarla açıkçası ben şu anda R6 Mark II önermekte zorlanırım açıkçası. Ama Mark 3'ü bekleyeceğim derken o çıktığında kim bilir hangi fiyattan gelecek. O çıktığında R6 Mark II kim bilir hangi fiyata gelmiş olacak. Bir şey söylemek çok zor olduğu için net bir cevap vermek istemiyorum. Yani ihtiyaçlarınıza bağlı gerçekten. Diğer bir sorumuz. Sony makinelerindeki yapay zeka gerçekten işe yarıyor mu? Ya aslında hani her şeyde yapay zeka lafı abartılarak kullanıldığı için insanların da biraz şüpheye düşmesi normal. Sony'nin yapay zeka dediği şey aslında otofokus takibi için. Kadrajınızdaki şeylerin, örneğin bir insanın figürünü anlayıp, onun hareket yolunu anlayıp tahmini şekilde bir sonraki frame'de, bir sonraki saniyede nerede olabileceğine dair bir fikir yürütmekten ibaret. Ve aslında işe de yarıyor gibi gözüküyor incelemelerden gördüğüm kadarıyla. Kendim o teknolojiye sahip bir Sony kamerayı inceleme şansım olmadı ama yani Sony'nin yapay zekası deyince böyle işte görüntüye etki eden, işte videolarınızı güzelleştiren bir şey değil. Otofokus teknolojisi özelinde bir şey ve göründüğü kadarıyla da işe yarıyor gibi gözüküyor. Bir diğer sorumuz, merhaba, Sony A7 Mark IV makinemi HDMI ile bilgisayara bağlayıp monitör olarak kullanamıyorum. Sorun ne sizce? Yani HDMI ile bilgisayara bağlıyorum derken bu noktada Hani belki çok saçma bir şey olacak ama şöyle bir şey soracağım. HDMI ile bilgisayarınızın neresine bağlıyorsunuz? Bilgisayarınızın görüntü çıkışına bağlamıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Muhtemelen bir capture kartınız vardır. Ona bağlayıp görüntülemekten bahsediyorsanız belki capture kartınızda bir sorun vardır. Belki makinenin çıktı ayarlarında bir sıkıntı olabilir. Onun dışında bir fikrim yok. Çünkü normalde HDMI ile capture kart üzerinden bilgisayarınıza bir görüntü cihazı bağladığınızda herhangi bir programdan, mesela OBS'ten görüntüyü eş zamanlı olarak izleyebilmeniz lazım. Bu soruyu soran arkadaş biraz daha bilgi verirse belki yorumlar kısmında daha detaylı cevap verebilirim. Fuji'nin Open Gate'inde çözünürlük seçenekleri yok mu? Sadece en yüksekte mi çekim yapılıyor? Bendeki XS20 özelinde öyle. Eğer Open Gate kullanıyorsanız 6.2K, yani aslında 26 megapiksellik bir görüntü üreterek video çekiyorsunuz maksimum çözünürlükte. Ama bu soru özelinde bence daha düşük çözünürlüklüsü zaten birazcık zor. Çünkü onu iki şekilde yapabilir. Ya yine sensörün tamamını okuyup kendisi küçültme yapar ki bu gerçekten sağlam bir işlem gücü demek. Bu makineler onu kaldırabilir mi bilmiyorum. Ya da pikselleri birleştire birleştire okuma yapar. O zaman da daha soft bir görüntü olur. Yani bunu yapamamasının sebebi muhtemelen o. Ama aslında benim daha çok şaşırdığım şey 6.2K'da 16'ya 9 video çekememesi. Open Gate çekebiliyorsa kesinlikle 16'ya 9'u çekebilir. Hatta işi daha kolay olur işlem gücü açısından. Ama öyle bir seçenek de yok. Ya ben kendi makinemde eğer 4K üzerinde bir çözünürlük istiyorsam illaki Open Gate çekmek zorundayım. 16'ya 9 çekemiyorum. Bu da benim soruya ek olarak bir söylenmem olsun. Fotoğraf için Sony A7C Mark II almayı düşünüyorum ama Sony renkleri konusunda ne düşünüyorsun? Bence bu konuda hiçbir problem yok. Özellikle fotoğraf açısından. RAW çektiğinizi varsayarsak zaten herhangi bir makinenin bir diğerinden çok bir farkı yok. Genelde bence renk konusu video tarafında daha büyük bir sıkıntı oluyor. Ki orada da Sony gerçekten iyi bir duruma gelmiş durumda bence. Eski makineler için evet, özellikle A7 Mark 3'e kadar birazcık renkler en azından bana uymayan tarzdaydı ama ondan sonra gerçekten daha güncel, diğer makinelere de özellikle Canon'a biraz daha benzeyen bir hale geldiler. O yüzden ben beğeniyorum açıkçası. Fotoğraf açısından dediğim gibi zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Son sorumuza gelelim. Son dönemde dünyada daha hızlı tüketilebilir işlerin artmasıyla ülkemizde de işin anlattığı histen uzaklaşıp teknikte daha kusursuz bir iş yapmaya çalışmanın sence uzun vadede fotoğrafçılık veya diğer sanatsal ve yaratıcılık barındıran işlerin nereye gideceğini ya da toplum üzerinde nelere sebep olabileceğini düşünüyorsun? Bence bu soruda bir tık ön yargı da var. Çünkü son dönemdeki işlerin dikkat çekici hale gelebilmesi bunun teknik olarak mükemmel olmasıyla alakalı değil. Aksine kısa ve çabuk tüketilebilir içeriklerde en büyük önceliğiniz teknik mükemmellik değil, o kısa sürede insanları tutabilmek, onları etkileşime zorlayabilmek. Dolayısıyla aslında üzerine kafa yormanız gerekiyor. Tabii ki kafa yorduğunuz şey işi daha kaliteli, daha orijinal bir hale getirmek değil, insanları orada tutabilmek olduğu için işin kalitesinden, özgünlüğünden taviz veriyor olabilirsiniz. Ama bence günümüzdeki bu trendler teknik olarak mükemmelliğe değil, daha çok zaman çalmaya yönelik kafa yorulmasını gerektiriyor işlerin. Ha tabii bunu yaparken sanatsal yönünüzü kullanabilirsiniz, yaratıcı işler yapabilirsiniz ama onlar da daha çok zaman aldığı için tabii ki insanlar bundan kaçınıyor. Ya bu dediğim şeyi aslında sunabileceğim en güzel örnek Instagram'daki popüler, çok fazla etkileşim alan içeriklere baktığınızda hemen hemen hiçbirisinin Dikkat çekici bir görselliği, bir teknik yapısı yok. Genellikle telefonla çekilmiş, gayet basit şekilde kurgulanmış, üzerine belki saçma sapan geçiş efektleri eklenmiş şeyler. Bence burada teknik bir mükemmellikten veya teknik bir emekten bahsetmek pek mümkün değil. Sonuçta tüm bu işlerin temelinde pazarlama yatıyor. Günün sonunda insanlarla ne kadar etkileşim kurabildiğiniz, onlardan ne kadar zaman alabildiğiniz, onlara ne gösterebildiğinizle alakalı bu işler. Ama soruya biraz daha paralel bir şekilde dönecek olursak, amaç güzel bir iş üretmek değil, etkileşim almak olduğu için gitgide daha çok birbirine benzeyen, gitgide aynı tuzakları barındıran içerikler oluşuyor ki bu da zaten sosyal medyanın ne kadar sıkıcı bir hale geldiğinin göstergesi diye düşünüyorum. Böylelikle bu haftalık gündemimizin de sonuna geldik. Haberlerle ilgili, gelen sorularla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, abone değilseniz bu tarz fotoğrafçılık ve video üretimiyle ilgili içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek, bu tarz videoların devamlılığına katkı sağlamak istiyorsanız da bütçenize uygun bir şekilde kanala katılmayı lütfen düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.